Ya. Hala öyle öyle. Avşa. Öyle. Ango ver oğlum müziği. Sen de güzel güldün bana biliyorum. Sanki olmayınca temizinden ölüyorum. Kaç gecedir ben de seni özlüyorum. Duramıyorum artık, sen de İstanbul'u yoksa ben de gidiyorum. Hadi gülüm sor neredeyim? İki ömür ben sendeyim. Kahkulünün hizasında belki de ölüme de senleyim. Yeah. Tesadüf seni bana çıkarmasaydı yine aynı şekilde yaşayıp ölecektim. Her şeyden habersiz yaşayıp gidecektim. Sen bana ruhumun olduğunu öğrettin. Sen olsan ağlar mıydım? Kurda kuşa sorar mıydım? Seni çok sevdim yalan mı? İçip içip ağlar mıydım? أحبك لقد أحبك كثيرا لقد ردت دائما أن تكون لي أنا معك حتى الموت. Ah yo bir güneşe bir de sana doyamam. Kutupta susuz dünyada sensiz kaldım. Bir nefessiz bir de sensiz kalamam. Bir ateşi bir de elini tutamam. Geceler senden önceydi, şafağı gördüm sende. Tutkulu duygularımın parlayan ışığıydı. Parlayan gözlerinde yasaklar davet gibi. Çağırdı olmazlara çıkmazlar sokağında. Daima seni sabahladım. Sen olsan ağlar mıydım? Kurda kuşa sorar mıydım? Seni çok sevdim, yalar mıydım? İçip içip ağlar mıydım? İçip içip ağlar mıydım?